Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir ana yemek yapacağız. Hazırlaması öyle kolay ki sadece on dakikanızı alır. O kadar pratik bir yemek ama lezzeti gerçekten çok çok güzel. Bu yemekte vakit alan tek şey sebzelerin doğranması. Ee, diğer geri kalan işlerde hiçbir şey yok. Hemen toparlayıp, e, güzelce karıştırıyorsunuz, harmanlayıp, e, ısıtmış olduğunuz fırında pişiriyorsunuz. Bu kadar basit bir yemek. Şimdi dilerseniz nasıl yapmışım hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Yemeğimizin yapımına öncelikle sebzelerimi küp küp küçük küçük doğrayarak başlayacağım. Öncelikle burada patatesim, soğanım, kırmızı ve sarı biberim var. Bunları küp küp doğradım. Küçük küçük. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tepsime alıyorum sebzelerimi. Fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt sermiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sebzelerimizin üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçam var. Biber salçamı ilave ediyorum. Baharat olarak kimyon, pul biber ve bolca karabiber kullanıyorum. Baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eksiltip çoğaltabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Ve burada yedi yüz elli gram kadar dana kıymam var. Orta yağlı bir kıyma. Kıymamı da ilave ediyorum. Ve üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış.
Ve burada da bir su bardağı soğuk suyum var oda ısısında. Suyumu da ekliyorum. Yemeğimizin tüm malzemelerini ilave ettikten sonra geriye sadece güzelce harmanlamak kalıyor arkadaşlar. Bu kadar pratik, bu kadar kolay ama bir o kadar da lezzetli bir yemek bu. Şimdi güzelce tüm malzemeler bir araya gelene kadar karıştıracağım. Yemeğimizin tüm aşamaları bu kadar arkadaşlar. Benim domatesim yoktu. E, tarifin içerisinde aslında domates de var. Eğer domatesiniz varsa mutlaka domates de kullanın derim. Şimdi üzerine ıslatmış olduğum bir yağlı kağıdı sereceğim ve ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında kızarana kadar, sebzelerim yumuşayana kadar pişireceğim. Yemeğimiz pişti. Fırından aldım. E, almadan bir beş on dakika önce bir tane domatesim vardı. Üzerine dilimledim. Şu şekilde maydanoz kıydım birazcık. Renk vermesi için üzerine serpiştireceğim. Gördüğünüz gibi çok çok pratik bir yemek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi yemeğimi dilimleyeceğim ve servis tabağına alacağım.
Yemeğimizin pişmiş hali ve servisi de bu şekilde arkadaşlar. Davet sofralarınıza acil aniden gelen misafirlerinize ne yapabilirim diye düşündüğünüz zaman yapabileceğiniz çok pratik bir yemek bu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.